Bana beni bir işe gönder, bir şey yapayım diyorsun. İş seçiyorsun. Tam sana göre bir iş veriyorum. Yapamadan gelip karşıma dikiliyorsun.
Adam tutmuşlar abi. Çok kalabalıktılar.
Çok kalabalıktılar ha? Kaç kişiye rezil olduk Memati? Kaç kişiye kaçmış olduk, becerememiş olduk? Bir tane armatöre lafımızı geçiremeyip kaç kişinin karşısına dikileceğiz Memati?
Usta yarın kalabalık gider mevzuyu çözeriz.
Memati, bir halt çözemezsiniz.
Çözeriz usta. Sokaklardan kopmazsak çözeriz. Kimin kaç adamı var? Kim kime ne vermiş? Kim kimden ne almış bilsek çözeriz usta.
Belinde silahın vardı Memati. Çözseydin işte. Adam öldürerek çözülseydi hepsini öldürür, sokakları çözer gelirdin. O silahı beline boşuna mı taktın Memati? Sokaklarmış. Sokağa çıkmadan söyleyeyim Memati adamı kimin koruduğunu. Kirve koruyor. Palayı da onların üstüne gönderen Kirve'ydi. Korkuttu, adamlarını yanına yerleştirdi. Koruma ayağına kimse yaklaşamıyor herife. Neden? Çünkü uyuşturucu sevkiyatı yapıyorlar. Bak sokak yok Memati. Rezillik de yok.
Benim yaptığım rezillik elbet temizlenir usta. Bugün temizlenmezse yarın temizlenir. Adam herkesin önünde senin önüne mermi attı. Sen nasıl temizleyeceksin usta? Silahla temizlenmiyor ya. Aha ben çıkardım.